Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Android cihazı nasıl iPhone'a benzetiriz onu göstereceğim. Önceki videomda kullandığım uygulamalar ve gerekli dosyalar olacak. Ee, yalnız e, burada ekstra bir uygulama daha kullanacağız. O videodaki uygulamalardan farklı olarak. Bu da Samsung cihazları için çıkarılmış bir uygulama ve Android dokuz ve sonrası için, yani One U I yazılımları için çıkan bir uygulama. Ee, şöyle Play Store'dan hangi uygulamaları indireceğimizi göstereceğim. Bu işte root gerektiren ve Samsung Android dokuz ve sonrası için çıkan uygulama. Ee, bununla temamızı değiştireceğiz. Galaxy Themes uygulamasındaki gibi. Buradaki ikonlar falan değişecek. Uygulama simgeleri falan değişecek. Ee, buradan bu uygulama tema kurma uygulaması. Buradan istediğiniz temaları indirebilirsiniz. Ücretli ücretsiz temalar var. Biz burada iOS'u kullanacağız. Ee, bunun A O S P versiyonu da var. Android on iki içeren A O S P'nin görünümünü tamamen sizin telefonunuza benzetiyor. Telefonun temanızı tamamen Android on iki olan A O S P'ye çeviriyor. Biz bu iOS'u kullanacağız. Bunu yükledim ben. Bir de burada bu uygulamayı indirmemiz gerekiyor. Çünkü bu temayı kurmamız için lazım olan bir uygulama. Diğer gereken uygulamalarımız ise şöyle göstereyim. Bunlar root gerektirmiyor. Bunları herkes kullanabilir. Samsung ayrımı da yok. Şu üç uygulamayı indirmemiz gerekiyor. Bu üçünü indireceğiz. Ee, önce temamızı kuralım. Ee, bu uygulamaya ilk girdiğiniz zaman sizin dosyalarım kısmında bir dosya bulunacaktır. Bu dosyayı Magisk Manager'a gidip modüller kısmından yük-, yüklemeniz gerekiyor. Şöyle dahili depolamadan yükle deyip burada dosyayı bulacaksınız, seçeceksiniz, kuracaksınız Magisk'te. Kurduktan sonra uygulamayı tekrar gelip kişiselleştire basıyoruz. Burada üç tane farklı temamız var. Bunlar halihazırda yüklü olarak geliyor. Yükledikleriniz onların altında. Biz iOS'u seçtik, onu kuracağız. Buradan e, Dark modda, karanlık modda renkler nasıl gözüksün? Uygulama simgeleri, renkleri, işaretleri. E, burada <clears throat> aydınlık modda nasıl gözüksün? Onu seçiyoruz, renklerini. Burada uygulamaların simgeleri, simge görünümleri değişsin mi değişmesin mi? Yani hangileri değişsin onları seçiyoruz. Değişmesini istemediklerimizden böyle tiki kaldıracağız. Ee, burada da isterseniz özel font kurabilirsiniz, isterseniz kurmayabilirsiniz. Tercihler kısmında değişmesini istediğiniz, e, minik ayrıntıları, minik görüntüleri değiştirebilirsiniz. Mesela şunu seçelim. Buradaki oluştur ve yükleyin dediğiniz zaman, e, otomatik olarak kurmaya hazırlıyor kendini. Yazılımı temamızı kuracaktır. Kurulmasını bekleyelim. Evet, burada gördüğünüz gibi Google'da failed yazıyor. Bazılarında failed yazabilir. O zaman simge değişmemiş demektir ya da uygulama, e, değiştirmeye çalışmıştır ama yapamamıştır demektir.
E, bu uygulamayla daha önceden tema kurduysanız ve başka temaya geçmek istiyorsanız önce kendi, o temayı kaldırıp orijinal temanıza geri dönüyor. Sonra e, temamız değişti arkadaşlar. Yalnız temayı değiştirirken e, otomatik olarak ekran kayıt uygulaması durmuş, durdurmuş kendini. E, evet, demeye çalıştığım gibi temayı değiştirdiğiniz zaman, daha önceden kullandığınız temayı yeniden değiştirdiğiniz zaman önce kendi temasına geçiyor, sonra e, kurduğunuz temaya geri geliyor. Buradan da e, indirdiğimiz launcher uygulaması Make Default Launcher'a basıp buradan ana sayfa ekranından iOS Launcher'ı seç seçeceksiniz. Kendisi otomatik olarak kuracak. Sonra buradan e, kendisi iPhone simgeleri yapıyor ama e, isterseniz kurduğunuz temanın simgelerini de kullanabilirsiniz. Onları nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Mesela şu tuşa basarak kendi simgesine geri dönüyor. Buradan da istediğiniz simgeyi seçebiliyorsunuz. Uygulama istediğiniz simgeyi verebiliyorsunuz. Simgeleri eski haline döndürelim. Buradan da uygulamaların ismini değiştirebilirsiniz. Uygulama isimlerini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ee, buradan kilit ekranına geldiğimizde e, buradan şifre koyabiliyorsunuz. Buradan başlatıyorsunuz. Ee, kilit ekranını sadece bu uygulamayı kullanacaksınız kilit ekranında. Kendi cihazınızdan önceden koyduğunuz kilit ekranını kaldırmanız gerekiyor. Yazılımın kendi kurduğunuz kilit ekranını. E, kaydır yapmayacaksınız. Hiçbir şey seçeceksiniz. Direkt tamamen kilidi kaldırmanız gerekiyor. Şuradan kontrol merkezine basıyoruz. Buradan da bunu açacağız. Kontrol merkezi de işte gördüğünüz gibi. Buradan parlaklığı ayarlayabiliyorum. E, medya sesini ayarlayabiliyorum. Müziklerimi kontrol edebiliyorum. Gibi. Buradan da üstte mi, altta mı, sağda mı, solda mı olduğunu seçiyorum. Rengini değiştirebiliyorum. Gördüğünüz gibi değiştirince böyle oluyor. Temamız da değişince bu şekil oluyor. Simgeler falan. E, mesajların içeriği değişiyor. Mesaj uygulamalarının. Sonra telefon kısmının simgesi bu şekil oluyor.
Ayarlar olarak ayarlar böyle değişiyor. Simgeleri zaten bildirim kısmında görüyorsunuz, bildirim panelinde. Ee, bugünlük bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.